Günaydın. Herkese merhaba. Şu anda İstanbul Atatürk Havalimanı'ndayım. Saat on buçuk ve görmeyi çok istediğim şehirlerden biri olan Berlin'e doğru yola çıkıyorum. Şu anda Berlin Havalimanı'na indim. Bayağı kalabalık. Körük'ten geçiyorum. Otelimizden çıktık. Şimdi etrafı geze geze yemek yiyebileceğimiz, güzel yemek yiyebileceğimiz bir yerler arıyoruz.
Hayaller, hayaller gerçekler.
Açım, evet. Hayaller Cem'inki gibi bir menüydü. <laughs> Ben inat edip cheeseburger söyledim. Neyse bak, ekmeksiz ve fit bir burger gelmiş. Üst ekmeği yok. Bence çok mantıklı. Alexander Platz, Lex, Platz, Ale, Alexander Platz'tayız.
Alexanderplatz.
Bu e, televizyon kulesinin orada. Hemen orada yemek yedik zaten. Yani ortalama bir yemekti. Çok süper değildi ama kötü de değildi. Şimdi bir tane takipçim e, Instagram'da paylaştım ya, bana hani önerin restoran, müze, gidilecek yerler falan filan. Bir tane takipçim çok güzel e, en iyi kahve için The Barn'ı önerdi. Cem de on beş dakika yürümeyi göze aldı. Yemek sonrası hem eritiriz yediklerimizi de. Şimdi The Barn'a kahve içmeye gidiyoruz. Şu anda bütün sokaklar sokak kulübü olmuş halde. Hangi sokağa girerseniz inanılmaz derecede elektronik müzik çalıyor. Bir sürü kamyonların içinde herkes sokaklarda dans ediyor. Çok güzel bir şeye denk geldik aslında. Evet, takipçimin önerdiği kahveciye geldik. Acayip cool bir mekan. Gerçekten gördüğüm en cool kahvecilerden bir tanesi. Çok güzel. Parti hala devam ediyor. <laughs> Bayağı da güzel çalıyor ha. Dans ettim ben biraz önce böyle be. Gene dans edeceğim. Duramıyor ki insan böyle güzel müzik çalınca. Bu da gülüyor bana.
Cem biraz odada dinlenmek istedi. Ben de onun yokluğundan istifade edip <laughs> Alexanderplatz'a biraz mağazalara bakmaya gidiyorum. Şimdi en sevdiğim dükkanlardan biri olan Flying Tiger'a geldim. Buradan çok güzel şeyler buluyorum ben. Bakalım neler var şimdi. Bu arada burada da konser var. Yine bir sürü insan arkamda. Şu aradan geçebilirsem oraya gideceğim. Günaydın. Bugün Berlin'de ikinci günümüz. Hava gene harika. Ee, çok keyifliyim, çok enerjik hissediyorum kendimi. Bugün gezecek, görecek bir sürü yer var. Berlin'deki ikinci günümüzde e, kalkar kalkmaz kahvaltımızı ettik ve East Side Gallery'ye geldik. Berlin Duvarı'nın bir kısmı korunuyor ve birçok farklı sanatçının eseri var üzerinde. Aslında Berlin Duvarı diyorum ama Utanç Duvarı olarak geçiyor biliyorsunuz asıl ismi. İkinci el pazarına denk geldim. Oraya gidiyorum.
Günaydın. Berlin'de üçüncü günümüz. Dün her yer kapalıydı. Pazar günü burada her yer kapalı oluyormuş. Bayağı terk edilmiş şehir gibiydi. Doğru düzgün yemek <laughs> yiyecek yer bile bulamadık. Benim de almak istediğim böyle spesifik bir iki tane ürün vardı. Çok değişik. Onları bulmayı umut ediyorum. Bugün çok hızlı, böyle alışveriş çılgınlığı gibi değil kesinlikle. Çok hızlı sadece onlara bakmaya gideceğim. Umarım bulurum. Şimdi Lush'a geldim. Ah, çok güzel kokuyor burası ya. Merve orada ne yapıyorsun, ne ediyorsun, Berlin'de ne işin var diyenleriniz için e, Top Creator programı için geldim yine. Çok şaşırtıcı. Bu sene ikinci senem. Normalde hani e, sadece bir kere katılabildiğiniz çok özel bir program. Dünyada çok sayılı YouTuber'ın katılabildiği özel bir program. Ben geçen sene Madrid'de Türkiye'yi temsilen katılmıştım. Bu sene yine davet edildim. O yüzden gerçekten çok gurur verici, çok çok heyecanlıyım. E, bu sene de Berlin'deyiz. Bakalım bu sene neler öğreneceğiz, neler göreceğiz. Ee, inanılmaz YouTuber'lar geliyor dünyada tanıdıklarımız. Her biriyle zaten mümkün olduğunca e, sohbet edip vlog yapmaya çalışacağım. Orada ben de Enes'i buldum. Orada hamakta sallanırken.
Beni yemeğe getiriyorlar.
Aynen. Döner yemeye gidiyoruz biz şimdi Enes'le.
Aa, açım.
İçecek bir şey var mı?
Yoğurt da verebilirim, cacık da verebilirim.
Seninki de aynı sos değil mi?
Cacık alayım.
Pilavlı salatalı.
Benim e, dönerimde sos olsun. Acı mı sos?
Tahinli sos var, bir de acı sosumuz var.
Acı olmasın.
Şöyle denemek için ben verdim size.
Tahinli sos çok güzel.
Bakarsınız tadına, isterseniz yanına yine verebilirim.
Nasıl Enes? Ben tahinliyi çok beğendim. Sevmedin mi? <laughs>
<laughs>
Ben çok benlik. Bu asıl sosları bu arkadaşlar. Şu tahinli, şu acılı.
Ne alıyoruz şimdi?
Bence ikisi de efsane.
Hepsini beraber.
Şimdi İmren'den çıktık. Ee, şöyle söyleyeyim. Porsiyonları inanılmaz büyük. Bence hani e, Türkiye'de hakikaten o porsiyondan <laughs> üç kişiye e, porsiyon çıkabilir buradaki bir porsiyondan. Sen ne diyorsun Enes?
Yani üç kişiye yeter dedin, hepsini yedin kendin.
<laughs> Gördüğüm en havalı otellerden biri kesinlikle. Ya. <laughs> Aşırı güzel. Aa, bunu nasıl görmedim, inanamıyorum. Aa, çok güzel olmuş. Merak ediyorum, açalım mı kutuyu hadi. Böyle bir stamp mi bu? Evet. Kendi şeyim, damgam. Benim fotoğrafımdan damga yapmışlar. Ah, harika. Ben bunu her şeyde kullanırım. Nefis. Bu arada becim de çok havalı. Daha önceki senelerdeki hiç bu kadar havalı değildi. Buna bayıldım. Şimdi saat yedide welcome party var demiştim ya, ona kadar bir vaktimiz var. O vakti de ben boşa harcamak istemiyorum tabii ki. Şu anda Brandenburg kapısındayım. Yanlış telaffuz ediyorsam <laughs> affola. Şöyle arkamda. Evet. Görebilirsiniz. Point Charlie'deyim. Ee, Berlin Duvarı'nın olduğu dönemlerde Doğu Batı geçişlerinde kullanılan bir nokta burası. Aslında arkamdaki kulübe e, orijinal bir kulübe değil. Orijinali e, kaldırılmış, bir süre saklanmış. Daha sonra yaklaşık bir iki sene önce orijinale en yakın şekilde bu gördüğünüz kulübe inşa edilmiş. Burası Almanların geçişi için değil de yabancıların geçişi için aslında olan bir yer. O yüzden zaten Amerikan askerleri var. Etkinlik burada olacak birazdan. Sanat bahçesi ve park. İçi de gerçekten böyle çok yenilikçi dizaynı, dekorasyonu <laughs> çok güzel yapılmış bir otel. Ben böyle zıplayacağım.
Ben de bir yandan vlog çekiyorum.
Bardağı zıplama da.
Bu arada bir şey yenilemek istiyorum. Türkiye'de en sevdiğim kadın YouTuber Merve Özkaynak.
Ya! <laughs> Çok teşekkür ederim.
Bir numara.
Canımsınız ya.
Merhabalar, nasılsınız?
<laughs>
Merve de video çekiyor bize.
Teyzeciğim, oğlun, oğlum bize emanet.
Bütün Türkiye.
Bilal, ne zaman geliyor film?
Kasım sonunda vizyondayız. Kasıp kavuracağız. Kasıp kavuracağız. Sürpriz oyuncularımız var. Merve Özkaynak da bizimle olacak.
Evet, tabii ki de.
Olacak mı acaba?
Olacak tabii.
Sürpriz.
Sürpriz.
Az sonra.
Hadi bakalım, hayırlısı. Alfie gelmiş. Şimdi size Alfie'yi göstereceğim. Alfie burada. Hi Alfie. How are you? Uh, thank you so much. Bye.
Günaydın. Birazdan yanımızdaki hayvanat bahçesinin içinde yürüyüşe, daha doğrusu koşuya çıkacağız. Önce koşacağız. Daha sonra böyle maymun besleme falan varmış. Bilmiyorum, belki <laughs> katılırım herhalde diye düşünüyorum. Hava bayağı soğuk şu an Berlin'de. Tabii sabah olduğunda böyle oluyor. Valla normalde hayatta kalkmazdım bu saatte. Dün akşam partide çok eğlendik çünkü ama e, hiçbir şey kaçırmak istemiyorum. Gerçekten inanılmaz keyifli. Dedim ya, normal şartlarda her YouTuber hani sadece bir kez davet ediliyor. İkinci kere davet ediliyor olman bile çok tatlı. Çok gurur verici. O yüzden hiçbir saniyesini kaçırmak istemiyorum. Her etkinliğe katılacağım. Etkinliklerin arasında asıl alacağımız eğitimler var. İşte eğitim bitiyor, başka bir etkinliğe katılıyorsun falan. Bakalım, önce bugüne koşuyla başladık. Küçücük ölüyorum gibi hissediyorum. <laughs> Çok hızlı koşuyorlar. Tam koşmayı çok seviyorum ama biraz fazla oldu bana. Şimdi biraz ben dinleneceğim. Çünkü aynı anda hem çekmek, çantayla beraber çok ağır oluyor koşarken. Hello. <laughs> Are you done? <laughs>
Yeah, the walking group. I'm talking to you guys too.
Casper.
I need a jacket now.
Come closer.
I'm so hot.
Hey.
I'm gonna cool down too quickly and get sick.
Hello, everybody. So glad you could make it. Did you guys have breakfast yet?
No.
Yes, no, well. Well, three, two, one, and go!
Şimdi bugün sunumlara gireceğiz. Dedim ya, onları çekemeyeceğim sunumları. Ama hani mümkün olduğunca ortamı size göstermeye tabii ki de çalışacağım. Wow, herkes gelmiş. Sabah diskosu gibi. Buradayım, buradayım, buradayım. Dün herkes Bilal'i soruyordu. Bilal nerede, Bilal nerede diye. Enes burada. Ondan sonracığıma Enes burada.
Ben buradayım. İçeri giriyoruz.
Aynen.
Çifte vlog çekiyoruz.
Şimdi çifte vlog. Enes burada, Bilal orada. Şimdi
Acaba nereye giriyoruz?
evet, yorucu bir gündü bugün. Ama çok keyifliydi. Çok güzel başarı hikayeleri dinledim. Yarın da devam edecek eğitimler, sunumlar. E, otele geldik. Şöyle bir üzerimi çıkarttım. Şimdi otel çevresinde böyle çok kendimi yormadan birkaç bir şeye bakacağım elektronik. Çünkü akşama parti var yemekle birlikte. O yüzden çok yormak istemiyorum kendime.
Otelden çıktık. Son saatlerimizi e, çok uzaklaşmadan bu yakınlarda, otel yakınlarında geçireceğiz. Birkaç almak istediğim kozmetik değil, yine teknolojik şey var. Onlara bakacağım. Ondan sonra da artık dönüşe geçiyorum. Artık dönüyoruz. İstanbul Atatürk Havalimanı'na indik. Çok uykum var. Yani ayakta uyuyorum gerçekten. Kusura bakmayın. Hedefim hemen direkt eve gidip banyomu yapıp hemen kızımı uyurken öpmek istiyorum. Tek hayalim şu anda o. Sabaha kadar dayanamayacağım çünkü. Uyandırmadan öpeceğim kızımı. Vallahi videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ben çok keyif aldım. Çok güzeldi. Bu summit'te, bu Creator Summit'te harika geçti. Yepyeni bir sürü YouTuber'la tanıştım. Türkiye'den arkadaşlarımızla, Kafalar, Enes. Çok harika vakit geçirdik. Çok eğlendim ben <laughs> şahsım adına. Özellikle ee, Goodbye Party'de ben bayağı bir dans ettim yani. Yıllık dans edişimi tamamladım diye düşünüyorum. Zaten şu an <laughs> yürüyemiyorum. Bacaklarım o kadar ağrıyor ki. Çok keyifli geçti. Umarım sizler de e, en az benim kadar keyif almışsınızdır. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Onları da videonun açıklama kısmına koydum. E, yorumlarınızı bekliyorum. Yeni e, seyahatlerde, yeni vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.